Ne diyorsunuz mesela? Mesela dudak dolgusu yapmış ördek gibi geziyor.
Gerekliyse yapsın abi insan.
Yok abi.
<laughs>
Tamam. Kendini, kendini öyle güzel hissediyorsa öyle yapsın.
Abi ne alaka? Böyle
Tamam da Mustafa, insanlar kendisinde beğenmiyor.
o kendini beğenecek diye benim göz estetiğimi niye bozuyor ya?
Göz estetiğin oğlum, o kız zaten onun hoşuna öyle gidiyor ki öyle yapıyor.
Ya bak, normal vardır.
Mustafa
Normal boyutta yapabilir. Ama abartıya kaçanlar var ya, öyle şey ördek gibi geziyor böyle.
abi tamam da
Göğüsler affedersin dizine değiyor.
ya tamam da demek ki öyle mutlu hissediyor amına koyayım.
Abi benim göz zevkim bozuluyor ama bu sefer de.
Kanka öyle değil.
Mesela benim bir Hasan vardı. Kalçasına dolgu yaptırdı ya. Kalçasında estetik yaptırdı ve kalçayı büyüttü.
Tamam da demek ki enişte, enişte öyle istiyor.
Ya kanka. Kanka bak şimdi ben bir insanın burun yaptırmasını anlarım.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Çok çünkü çok normal. Yapabilir herhangi bir insan ama abi.
Ama abi benim karşıma silikon bebek gibi çıkarsa ben ne yapayım yani?
Ha şöyle çıkarsın. Aynen buna ne bekliyorsun ki?
Cringe derim abi. Şimdi mi söylüyorum bunu?
Bence estetik kız erkek fark etmiyor, isteyen yapsın abi, bana ne?
Dur.
Heh erkek götür, erkek götünü büyüsün amına koyayım he.
Benim hiç umurumda değil. <laughs> Ya oğlum öyle mutlu hissediyorsa yapsın.
Gerizekalı.
Var mı?
Demek ki demek ki o çocuk
Var.
demek ki o çocuk götünün büyük olmasını istiyor abi.
Ama erkeğin götü niye büyük olsun ya?
Oğlum misin ama?
Kızlar göt seviyor.
Ha aynen öyle.
Allah ne verdiyse o olsun.
Kızlar göt bakıyor.
Ya bir dakika. Göt seven kız tam bir aptaldır,
Squat yapsın, spor yapsın.
Bence de.
özentidir, ergendir.
Ne?
Ni- Abi benim götümün ona ne faydası var?
Ne
Ya
Benim götümü
faydası
tamam oğlum.
neden
Sanki
var cidden, ne faydası?
seviyor?
elliyorum.
Seviyorlar.
Ya.